Tahtakale mahallemizdeyiz. Uzun süredir beklenen Ertuğrul Gazi Caddemizin asfalt serim işlemlerini İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle beraber yürütüyoruz. Muhteşem bir yol oluyor. Şu anda avcılarımızın da ilk bisiklet yolunu U T K kararıyla beraber aldık. Burada yaklaşık bir nokta iki kilometre gidiş, bir nokta iki kilometre geliş ve yirmi bir metre uzunluğunda çok geniş bir yol yapım çalışması yürüyor. Işıklandırmaları, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, yeşillendirmeleriyle beraber çok özel bir prestij yolu olacak. Ve trafiği de aynı zamanda rahatlatacak ve bir bağlantı yolu olma özelliğini de taşıyacak.
Tahtakale Mahallesi Ertuğrul Gazi Caddesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediye'miz Yol Bakım Daire Başkanlığı'yla koordinasyonu, Fen İşleri Müdürlüğümüzün koordinasyonunda e, yol açma çalışmamız e, devam etmektedir. E, bu yol açma çalışmamızdaki buradaki diğer caddelerden farkı U T K kararı alaraktan bisiklet yolu ilk olaraktan başladığımız yer burası. Ve bu bisiklet yolunu sadece burayla sınırlı kalmayacağız. Okullarımıza ve kamu kuruluşlarıyla ilgili odak noktaları seçerek tüm ring seferlerini ulaştırabileceğimiz şekilde bir bisiklet yolu yapmayı planlıyoruz ve bu çalışmalarımız bu şekilde başladı.